Evet, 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 evet. Siz oyun severler, siz nazotti severler, siz Tekken sekiz severler, siz YouTube severler. Kanalıma, nazotti kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerekten alkışlıyoruz. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Desteklerinizi de bekliyoruz bu arada. Sizleri seviyorum ve Tekken'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım. Hareketlere bak, hareketlere. Hadi bakalım.
Get ready for the next battle.
Lee Panda ile karşılaşıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Panda bakalım bu kadar güçlü mü? Bu arada meşrubatlarınızı alıp ekran karşısına geçip çekirdeklerinizi çıtlatarak bizi seyredebilirsiniz. Bak ben şu anda içiyorum şeyi. Meşrubat.
Round one. Fight.
Hoppa başla. Uy. Tamam. Of. Ayıcık da çok iyi. Bu hantal ya. Sıkıştırdığım iyi oldu ha. Kaç abi? Of, perfect be. Uuu, hiç darbe yemedim bundan. Ama ağır bu. Oy, bu ne yaptı? Bir de benim darbemi gör. Oba, bu sefer bu darbe. Abi, abi onun vuruşu fena yani. Kaç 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 kaç. Oh. Git lan ileri. Oh, işte bu. Hadi be. Çok iyi. Vur vur vur. Sıkıştır, sıkıştır, oradan vur. Bu kadar basit ya. Oh be. Hele şükür ya. Finale mi kalacağız? Okey. Very good master. Very good. Yani usta. Çok iyi. Ha.
Get ready for the next battle.
Oha. Brian. Hadi bakalım. Brian'a bak. Tipine bak. Tipine seveyim yani. Olacak iş değil yani. <laughs> Oo. Bu ne yaptı böyle? Aa, ekranı kırdı.
Round one. Fight.
Pekala. Al bakalım. Bu benden sana gelsin. Uf. Yeni sistem. Abi hızlı oynuyorum. O yüzden.
Oba, çok güzel hareketler. Ay pardon. O nereden çıktı? Lama, küçük lama ya. Çok güzeldi ya.
Round two.
Çok iyi. Round iki. Gel bakalım. Of, çok iyi yakaladım. Gel lan. Bunun vuruşları kötü ya. Yani adamın karşı tarafı Brian'ın. Brian. Come on, gel. Hop. Hop. Pekala. Come on. Come on. Come on. Sıkıştırdım seni. Ben sıkıştım. Abi vuruyorum, o onun canı daha şey yapıyordu. Evet, güzel geçti.
You win.
Güzel geçtik. Final miyiz? Fight next opponent. Oo, finalde değiliz ha.
Get ready for the next battle.
Lil'le karşılaşıyoruz. Lily yani. Hadi bakalım. Ay. Allah.
Round one.
Ay ay. Hareketlere bak.
Fight.
Hop. Aa, kaçırdım. Ama buradan kaçırmam. Abi kızlardan korkacaksın. Hızlı oynayacaksın. Oo, çok kötü vurulduk. Finale yaklaştık. Çok güzel. Bu güzeldi. Bir tekme. Döner tekme vuracaktık ama o onun bir of çok iyiydi ya. Eğer vursaydı bir kere mahvolmuştuk.
Round two. Fight.
Bir de şu hareketi yapalım. İşte bu. Çok güzel. Avantajlıyım. Gel bakalım. Uçan tekme. Dönen tekme. Ah be, dönen tekme. Dönen. Dönen. Abi o bir vuruyor. Abi nasıl kendini savunmaya alıyor? Bunu böyle döveceksin abi. Finalde eğer buna o zorlanıyorsa. Abi ne oluyor? Hadi ama. sekiz saniye. Saniyeyle ilk defa arkadaşlar. Ama çok güzel kazandık. Kazandık mı?
You win.
Oh be abi, saniyeyle kazandık ya. Olacak iş mi ya? Vallahi olacak iş değil ya.
Oo, Devil Kazuya'yla mı finale yine oynuyoruz? Hep Devil Kazuya. Başka kimse yok mu?
Round one. Fight.
Burada. Oy, Devil Kazuya. Peki benim darbelerimi ye. Of, çok iyi oldu. Hadi be. Bir daha al. Oo, olmadı.
Round two. Fight.
Hop. Bir daha al onu. Güzel. Abi burada. Of. Çok güzeldi be. Ama ben savunmaya çekiliyorum. O nasıl geliyor ya? Hadi be. Abi yapma. Yapma. Bu eli ben almam lazım. Abi taktik. Oo, olmadı. Kazuya çok güçlü.
Round one. Fight.
Gel bakalım Kazuya. Lavla daha kolay yenmişim ben bunu. Abi ne yaptın bana? Yakala şunu. Of, çok güzel. Geri çekil. Aman come on'una da sana da ya. Güzel. Of be, çok güzeldi be. Uf.
Round two. Fight.
Bu da güzeldi. Zor bir o finali ha. Of, harikasın. Bu sefer kazanalım abi. Aa. Ama yeter. Al bakalım. Oley be. Bu işte be. Bitirirler.
You win.
Bitirirler. Bitirirler. End Arcade Battle'ı bitirdik arkadaşlar.
Game over.
Evet. Game over, game over, game over arkadaşlar. Budur. Bu mudur? Budur. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Bugünkü yayınımızda kısa olmasına rağmen Tekken'in devamlarını gelmesini istiyorsanız e, Tekken bir dahaki bölümde Tekken Ball oynayacağız. Tekken Ball da çok güzel bir oyun. Topla oynanıyor. Topla vuruyorsun. Bir şeyler yapıyorsun. Çok güzel bir oyun. E, Tekken sekizde biraz da değişik e, kahramanlarda değişik oyunlar oynayalım. Bakalım bir dahaki Tekken'de sizlerle birlikte olacağız. Ha, bu arada e, Karşılıklı da oynayabileceğiz. Arkadaşlarımız olacak. Yayına gelecekler. Ee, birebir yayın yapacağız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim sizlere. Evet. Bugünlük bu kadar diyeceğiz. Ama demeden önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Kanalımızın her gün yayın yapmasını istiyorsanız, canlı yayınlarda da buluşmak istiyorsanız bize Buy No Game linkimize tıklayaraktan donate atabilirsiniz arkadaşlar. Bize daha da böyle e, shake verip e, her gün yayın yapmamıza sebebiyet verebilirsiniz. Bunu sizlerden bekliyoruz. Kanalımızı da büyütmek istiyoruz ama lütfen ama lütfen like'larınızı ve e, aboneliklerinizi lütfen abone olmayı unutmayın bu kanalımıza. Evet, ne diyoruz? Bir dahaki yayında görüşmek umuduyla, Tekken sekizde buluşmak umuduyla oyunla kalın, nazotti ile kalın, Tekken sekizde kalın, YouTube'da kalın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.